Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, e, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Balık Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım balıklar. Neyse halimiz çıksın falımız. Hemen burada da bir balık çıktı. Hanene güzel bir kısmet geliyor. Burada bir şeylere arkanı dönmüşsün gibi görünüyor. Bak kafanın arka tarafından görünüyor. Bir şeylere arkanı dönmüşsün. Yani ne, ne bileyim böyle ikili ilişkilerle alakalı olabilir. Özel hayatınla alakalı olabilir. Bir şeylere sırtını dönmüşsün gibi görünüyor. Hadi bakalım. Hmm, bak şimdi gördün mü? Hemen böyle e, Mart ayıyla birlikte hanene doğru gelen kocaman bir kısmet. Bak kaplumbağa sırtındaki beneklerine kadar çıkmış kaplumbağa, gördün mü? Böyle çok önemli ev konularıyla ilgili çok önemli haberlerin geldiği bir zamana girmişsin. Burada diyor ki para konularına odaklı olacaksın hemen böyle önümüzdeki günlerde. Şimdi diyor ki alacak verecek konuları önemli olacak senin için. Şimdi böyle bir yere borç, borcun varsa ya da bir yerden alacakların varsa bu konulara eğileceksin. Demek ki bu önümüzdeki günlerde. Ee, birazcık evet giderlerin artmış olabilir. Biraz masraflar artmış, giderler artmış. Şimdi burada birazcık şaşırmış olabilirsin. Yani işte ne alıyorum ben, ne yapıyorum, nasıl oluyor böyle? Bunlara dikkat et diyor. Özel hayatında çok önemli kararlar alacağın bir zamanın içerisine girmişsin. Şimdi burada diyor ki bugünlerde evet özel hayatınla ilgili sen bugünlerde biraz daha fazla böyle aşk odaklı olabilirsin. Ama karşı taraftan böyle istediğin kadar da sanki böyle belki sen biraz daha romantiksin bugünlerde ama karşı taraftan sanki böyle o hissi, o duyguyu alamıyormuşsun gibi görünüyor. Niyeyse böyle görünüyor yani karşı taraf biraz ne denir tutuk gibi. Evet. Burada bir ev çatısı, ev çatısının üzerinde dört kişi çıkmış. Burada dört kişiyi alakadar eden bir ev konusu var. Şimdi bu dört kişi arasında paylaşılacak bir ev olabilir belki. Şimdi burada diyor ki bak ev çok yüksek. Hemen böyle evin en evin diğer tarafında yüksek yüksek binalar çıkmış. Ve burayla alakalı diyor ki bak bu dört kişi arasında paylaşılacak olan evle alakalı hemen Mart ayı içerisinde bazı durumlar olacak. Ve burada diyor ki bak sen kendine düşen payla, görüyor musun? Bak buradaki bu evi alacaksın. Böyle ne küçük ne büyük. Burada şuradasın. Bak burada görüyor musun? Bir tane köpek bağlamışsın. Yani böyle e, sevdiğin bir dostun olabilir. Sana bağlı olabilir. Arkandan konuşanlara böyle seninle alakalı işte ne bileyim arkandan birileri bir şeyler söylüyor. Ya yok o da öyle değil ya sizin düşündüğünüz gibi değil falan gibi.
Bir şeyler söylendiği zaman bir ortamda seni savunmuş, bununla alakalı konuşmalar yapacaksınız. Burada temiz aydınlık kapılar açılmış önünde. Bak burada diyor ki yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun ve diyor ki burada çok çalışkan olacaksın. Mesela çalışıyorsundur ama ekstra yap, yapacak olduğun işler vardır. Ne bileyim böyle hobilerin vardır. Hobilerinden para kazanmak gibi durumların vardır. Buralarda şanslı çıkmışsın. Yani ne zamandır eğer hobilerinde belki başlangıçlar yaptın ama bir türlü sonlarını getiremedin. İşte buradan sonra baş, artık onları da getirmeye başlayacaksın. Yani bak bu, bu kışa girdiğimiz zamanlardan beri böyle birazcık sende bir tembellik var, tamam mı? Böyle bir şey yapmak istemiyorsun, bir şeylere odaklanmak istemiyorsun. Bunun gibi durumlar çıkmış. Ama diyor ki sen diyor evet bu ara biraz bu haller devam. Ama böyle beşinci aydan itibaren de diyor artık diyor şey yapmaya başlayacaksın. Artık böyle bir şeyler için girişimlerde bulunmaya başlayacaksın. Özellikle de bu aralar birazcık böyle daha önce biraz kendini düşüneceğin zamanların içerisindesin. Yani birazcık bir tık bencil olabilirsin diyor. Bir, bir tık bencil olacaksın. Ama diyor ki yarım kalmış işlerin varsa evet bunlarla ilgili hızlanmalar var. Para konuları hızlanıyor diyor. Anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili diyor. Bir takım bazı yerlere anlaşmalar, imzalar atman gerekir. Sözleşmeler yapman gerekir. Bunlarla ilgili temkinli ol diyor. Yoksa onun dışında hayallerin gerçek olacak. Bak hanene girmiş kocaman balıklar, kocaman kısmetler var. Çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Burada da Cin Ali gibi bir şey çıkmış, gördün mü bak. Neyse bu böyle. Çokça zayıf bir bayan. Bu kimse bak böyle bir bayanla tanışacaksın. Kafanın içinde çok büyük bir soru işareti var. Yani bir beklentin var ama bu beklentiden bir türlü haber gelmiyor. Sen de burada diyorsun ki ya evet bu böyle gelecek ama niye buradan haber gelmiyor? <clears throat> Bazı konularda yükselmeler yaşayacaksın. Çok önemli haberler alacaksın. Hatta böyle seni şaşırtacak, gerçekten ağzını açık bırakacak şeyler öğrenebilirsin. Yani duyduğun şeyler, aldığın haberler seni çok şaşırtacak. Bir taraftan maneviyatın yükseliyor. Gizli saklı kalan şeyler ortalara dökülüyor. Bir taraftan dediğim gibi maneviyatın yükseliyor. Bu aralar böyle biraz daha böyle belki ibadet ediyorsan biraz daha arttırmış olabilirsin. Belki böyle işte ne bileyim e, namaz falan kılıyorsan duaların falan çok makbul, dualarına odaklan. Hislerin inanılmaz kuvvetli, sezgilerin, maneviyatın çok yükseliyor. Hissettiğin şeyler gerçek olabilir, dikkatli ol. Hadi bakalım.
Burada bir bayan görüyor musun? Bak küt gibi saçları var. Küt saçlı bir bayan. Bak burnu biraz şöyle aşağı doğru sanki biraz burnunun ucu inik gibi. Saçının üst tarafı kalabalık, alt tarafına bakarsan küt gibi. Burada başka birisi var. Burada başka bir iri yapılı bir adam var. Bu ikisi böyle resmen kavga ediyorlar gibi görünüyor. Şimdi burada dikkat et. Bunlar aynı binada oturduğunuz birileri ise birilerinin böyle kavga, dövüş gibi şeylerini duyabilirsin. Hani çok o ortamlara girme bence de. <clears throat> Ama ne yapabilirsin? Evet, o ortama girmezsin. Ama böyle bir durum karşısında belki polis çağırırsın. Belki birilerinden destek istersin. Muhtemelen polis çağırman senin için iyi olacaktır. Evet, hanen koruma altında. Güzel aydınlık kapılar açılıyor hanenin etrafında. Burada büyükçe bir, sanki bak şurada bir kalp var. Kalbin hemen buradasın ve şurada güzel bir şey yakalamışsın. Seviyorsun onu. Burada kocaman bir öküz çıkmış. Diyor ki çok kısmetli olacağın zamanların içerisine girmişsin diyor. Maddi açılardan, manevi açılardan evet çok rahatlayacaksın. Bir kere para konularında çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Çok aydınlık kapılar, güzel gelişmeler. Yakalayabildiğin kısmetler senin, merak etme. Üçüncü aydan itibaren de böyle daha hayallerin gerçek olmaya başlıyor. Daha muradına ermeye başlıyorsun. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Gerçekten, gerçekten de çok güzel süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Hadi bakalım. Kartlarımız bize neler söyleyecek? Bak, bir büyüme dönemine giriyorsun. Aşk konularıyla ilgili de hayatındaki insanla ilgili bir takım olumsuzluklar olduğunu hissediyorsan ya da bir takım olumsuzluklar varsa, ne bileyim hanende huzursuzluklar falan varsa, burada diyor ki üçüncü kişilerden dolayı aranızda problem, problemler oluyor olabilir. Burada üçüncü kişilere odaklan ve oradaki ayrıntıları e, ayrıntılara odaklı ol diyor. Evet, bazı riskli kararlar alabilirsin kendini güvende hissetmek için diyor. Hayatındaki insanla ilgili bir kararsızlığın var ve böyle sürekli üçüncü kişilerle ve onunla mücadele etmekten gerçekten yorulmuşsun. Artık diyor ki kendi hayallerinin peşinden gitmek için mücadele edeceksin ve bunun için de çözüm yolları geliyor. Evet, bir, bir, bir yerden sonra dengeye gelebilir ilişkiler konusunda. Ama diyor ki sen artık farklı bir yere gitmek istiyorsun yani. Tartışmalardan, kavgalardan, araya giren üçüncü kişilerden, ne bileyim onun annesinden, onun arkadaşlarından falan yorulmuşsun. Artık fedakarlık yapmak istemiyorsun. Duygusal olarak da yorulmuşsun, kafa olarak da yorulmuşsun. <clears throat> Daha konforlu bir hayata çekiliyorsun, merak etme. Bir yenilenme döneminin içerisine girmişsin. Burada diyor ki hayatına istediğin gibi bir düzen getirmeyi başaracaksın. Şimdi hayatından çıkmış insan ya da göndermek istediğin insan tekrardan böyle hayatına girmeye çalışabilir ama sen güçlendin artık, eskisi gibi sabırlı değilsin diyor.
İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Ancak gerçekçi ol, gerçekleri göz ardı etme. Bazı şeyler bitecek evet hayatında. Burada diyor ki çünkü çok zorlandın. Çok zorlandın, çok kaotik durumların içinde buldun kendini. Bitmesi belki de senin için hayırlı olacak. Evet çok üzülüyorsun, çok böyle aşırı derecede duygusallıkların olabilir ama yani mesela askıda kalanlar, kalan konular her zaman gündeme geliyor. İletişim içerisinde bu kişiyle iletişim kuramıyorsun, bir türlü anlaşamıyorsunuz. Sezgilerin, rüyaların yükseliyor. Burada diyor ki kafa karışıklıkların var. Evet çok çalışacağım bir sürecin içerisine girmişsin. Burada diyor ki planlı ol, planlı ilerle. İş, para, kariyer konularıyla ilgili inanılmaz derecede şanslı olacağın güzel bir zamanın, güzel bir sürecin içerisine girmişsin. İnşallah para konularında rahatlamalar, aşk konularında da <clears throat> yani belki hayatına şimdi eğer kötü giden bir ilişkinin içerisindeysen belki de bitmesi senin için daha hayırlı olacaktır. İnşallah seni hak eden, sana değer veren, sonuna kadar iyi bir insan da hayatına girecektir. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.